Her birinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yarın Ordu'da olacağız. Ordu'da Şener Gök abimle birlikte sizlerin karşısında olacağız canlı canlı. Güzel türküler sunacağız sizlere. Birlikte hoş sohbet edeceğiz. Sizin de sevdiğiniz türkülerle birlikte gönüllerinize, evlerinize misafir olmaya çalışacağız. Bunun için ne yapıyoruz? Güçlenmemiz gerekiyor. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Her birinizden abonelik bekliyorum. Tüm gönül dostlarımızdan. Güçlenirsek birlikte güçleneceğiz. Sesimizi daha çok insanlara duyuracağız. Daha çok türkülerle birlikte olacağız. O yüzden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Beni çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Yarın ayrıca yayın saatini sizlere bildireceğim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.